Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra yeniden görüşmek güzel. Evet, Valorant Mobile çıktı. Valorant Mobile'e giriş yapmak için bile biliyorsunuz resmi Çin sürümü gerekiyor. <clears throat> Resmi Çin sürümünde de giriş yapmak için Q Q ve We Chat gerekiyor. Biz bugün size We Chat anlatacağım. Q Q zor iş yani Q Q'ya şey yapmak, girmek bayağı zor iş arkadaşlar. WeChat'e ücretsiz nasıl girilir, Q R ekranı nasıl atlanır onu size anlatacağım. Yani kolay bir iş. İsterseniz göstereyim hesabımı. Arkadaşlar şimdi bu hesapta gördüğünüz gibi WeChat'im var. Ben bu WeChat'i Valorant Mobile'ime ekledim. Ve size nasıl yapacağınızı göstereyim. Hatta görüyorsunuz saat de var burada. dokuz kırk altıda giriş yaptım. Saat on bir otuz iki. Yani yeni bir bilgi. Hemen göstereyim. Arkadaşlar şimdi ben hesabımdan çıkış yaptım. Göstereceğim şeyle direkt şey yapın. <clears throat> Girin buna. Buradan telefon numarasıyla kaydol yazıyor. Ona tıklayın. Buradan Facebook ile kaydol yazıyor. Arkadaşlar benim hesabım olduğu için ben direkt buradan devam edebiliyorum. Yani direkt giriş yapabiliyorum. Bana bir kod geliyor. Şimdi siz böyle yapmayacaksınız. Sizin buradan giriş bilgilerinizi isteyecek. Siz bilgilerinizi gireceksiniz ve şöyle bir ekran atacak size. Arkadaşlar öyle olduktan sonra siz direkt oradan basıyorsunuz, Q R kodu atıyor. Ben oradan farklı bir yerden yaptığım için üstte telefon numarasıyla kaydolun yazıyor. Siz ona takmayın. Facebook ile kaydolunacak. Ya da öyle de yazabilir. Tam hatırlamıyorum. Şimdi arkadaşlar siz Q R kodunu attıktan sonra yapacağınız tek şey şu. Bunu şey olarak düşünün. Şu an Q R kodundaymışım gibi düşünün arkadaşlar. Yani sadece şu tuşa basacaksınız. Gördüğünüz tuşa. Basıyorsunuz, geri dönüyorsunuz. Sonra bir daha Q R koduna giriyorsunuz. Devam et diyorsunuz. Böyle böyle yaparak arkadaşlar bunu beş kere de olabiliyor. yedi kere de olabiliyor. on kere de olabiliyor. Yapabildiğiniz kadar yapın. Bazen olmayabiliyor ama yüz, yüksek ihtimalle oluyor. Bende de zaten öyle oldu arkadaşlar. Böyle yapıyorsunuz. Ve sizi şöyle bir S M S ekranına atıyor. Karşınıza tam böyle bir ekran çıkıyor. Böyle demek ki işleminiz tamam. Ondan sonra Valorant'a giriyorsunuz. Benim yaptığım gibi. Giriyorsunuz Valorant'a. İstediğiniz gibi oyununuzu oynuyorsunuz. Oradan ama oradan yeşil olana tıklayacaksınız. Yeşil neyse ona tıklayacaksınız. Başka sayılmaz. Gö-, göstereceğim şimdi. Benim Valorant'ım açılıyor.
When I say three, no machine, I'm raging.
Arkadaşlar şimdi oradaki yeşil şeye tıklayacaksınız arkadaşlar. Şimdi ben zaten giriş yaptığım için anında giriş yaptı.
Ain't no stopping
Bakın şu tuşa basıyorsunuz ve oyuna giriyorsunuz arkadaşlar. Hatta basayım sizin için.
Get up on my way, I'm on a
Arkadaşlar oyuna giriş yaptım. Bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi oyun bu kadar. Oyun açılıyor. Buradan tuşa basıyorsunuz ve oyuna giriyorsunuz. Ben bilgisayarım olduğu için ben çoğunlukla bilgisayardan oynuyorum. Ama telefon göster şey için size yardımcı olmak istedim. Görüşmek üzere.